Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin 5-1 mağlup ettiği, Twente'yi 5-1 mağlup ettiği maçın ardından karşınızdayım. Tabii ki maça dair yorumlarım, transfer gelişmeleri ve takımın içindeki son durumla alakalı bilgiler için buradayım. İçeriği beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olursanız ve tabii ki bildirimleri açarsanız beni ayrıca memnun edersiniz. Fenerbahçe maçı aslında bu sezon beklediğimiz, yani hep benzer başlıyor. Yani Maribor maçının ilk 10-15 dakikası da Twente maçının benzeriydi. Fenerbahçe pas yapamadı. Ön alan baskısına topla çıkarak karşılık veremedi ve bu nedenle Twente baskısı oluştu. Bir gün önceki videoda anlatmıştım. Twente savunma yapmayı bilen bir takım değil. Mümkün olduğunca topla oynamayı, hücum oynamayı ve sürekli rakibin boşluklarına koşular yapmayı çalışan bir takım. Ama şu an itibariyle bugün gördük ki işin savunma boyutunda da bu kadar kötü olmamanız lazım. Çok iyi başladılar maça ve çok da güzel bir gol buldular. Ve hatta ikinci gol bence orada İrfan Can Eğribayat maçın en kritik hamlelerinden birini yaptı kurtarışla. Yaptığı kurtarışla ve 2-0 olmasını engelledi ve devamında da Fenerbahçe, açık konuşalım, biraz da şans golü diyebileceğimiz, aslında Jayden Oosterwolde'nin çok güzel bir kafa denemesi var ama sonuçta oradan çok fazla kafa golü görmüyoruz. Neredeyse ceza sahası dışından diyebilirim kafayla bir gol ve skor 1-1'e geldi. 1-1'e geldikten sonra o panik havası düştü. Takım sakinleşti. Bir tane gol bulursak zaten yeterli, biz bu takımı Hollanda'da da yeneriz havası çok net bir şekilde sahaya yerleşti. Üstüne Regers'in, normalde orta saha oynayan ama bugün sol bekte görev alan Regers'in Mert Müldür'e yaptığı hareket, kırmızı kart görmesinin ardından maç tamamen Fenerbahçe'nin kontrolüne geçti. İkinci yarıya bana kalırsa İsmail Kartal çok kritik iki değişiklikle başladı. Mert Müldür çok kaliteli bir kumaş, çok yetenekli bir oyuncu ama daha bu takımın oyununa alışmış bir oyuncu değil. Yani mesela yaptığı hücumda iki tane tercih var. Orta tercih etti. Orada daha pasla olgunlaştırarak devam etmesi lazım. Buralara daha tam alışamamış ama fiziksel olarak ben iyi gördüm Mert'i. İlerleyen dönemde çok daha fazla süre bulacaktır. Ryan Kent de aynı şekilde Mert'in belki biraz da performansıyla doğru orantılı olarak etkisiz kaldı ve İsmail Hoca oraya hemen neşteri vurdu. Sağ beke ve sağ öne, sağ beke Osayi Samuel, sağ öne İrfan Can Kahveci'yi alarak çok net bir şekilde, zaten rakibin bir kişi eksik olduğunu da hesap ederek çok net bir şekilde maçı çözdü. İkinci gol İrfan Can Osayi birlikteliğinin çizgiye inmesiyle, topun çizgiye inmesiyle Szymanski harika bir geri çıkarma top ve Szymanski'nin sağ ayağıyla bitirdiği çok güzel bir organizasyon. Hatırlayın, İsmail Hoca'nın ikinci döneminde, yani Jesus'tan önceki döneminde Miha Zajc Galatasaray'a benzer bir gol atmıştı. O çalışmayı yaptı. Yine çizgiye indirdi ve Osayi Samuel'e asist yaptırdı İsmail Hoca. Bunlar İsmail Hoca setleri diyorum artık ben bunlara. Hemen ardından 2 dakika sonra bu kez fotokopisini, aynı golün benzerini, birebir aynısını hatta sol taraftan izledik. Tadic'in bıraktığı top Ferdi çizgiye indi. Topu çıkardı ve bu kez sağ kenardan, bence bu çok değerli bir koşu. Sağ kenardan penaltı noktası üzerine kadar koşu yapan İrfan Can Kahveci'nin vuruşuyla fark 3'e çıktı. Devamında Edin Dzeko oyuna alındı ki bence doğru karardı. Çünkü ne kadar atabiliyorsanız atacaksınız. Hollanda'ya o kadar rahat gidebilmek için. 70. dakikada girdi Dzeko. 74. dakikada İrfan Can Kahveci asistini yaptı. İrfan Can Kahveci de bugün müthiş oynadı sonradan girmiş olmasına rağmen. Asistini yaptı ve İrfan Can 4'ü attıktan sonra da zaten Fenerbahçe iyice rahatladı. Son anlarda Osayi Samuel, bu arada hani sürekli İrfan Can ve Osayi Samuel diyorum. İkinci yarıda bence o iki değişikliğin önemini çok güzel anlatıyor. 2 gol İrfan Can Kahveci, bir asist Osayi Samuel, bir de penaltı yaptırdı Osayi Samuel. Ve o penaltıyı da Tadic gole çevirerek 5-1'lik galibiyetin ortaya çıkmasını sağladılar. Ben genel olarak takımın oyunundan her zaman söylüyorum. 2-1 kazanılan Gaziantep maçında da, ıslıklarla bitirilen maçta da söylemiştim. Çok olgunlaştığını düşünüyorum takım oyununun. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş her hafta daha iyiye gidiyor. Tabii ki kaliteli oyuncular katıldıkça, mesela bugün bireysel performanslara da geçmiş olalım. Mesela bugün Fred inanılmaz koştu. Belki saha içerisinde hiç görmediniz onu. O aksiyon alanında çok fazla dahil olmadı. İşte pozisyonlarda uzaktan şutunu kaleci kurtarmadı vesaire, böyle tehlikeli anlarda görmediniz ama o kadar değerli işler yapıyor ki o öndeki dörtlünün arkasında o kadar doğru pozisyonlar alıp takımı önde tutuyor ki gerçekten kalite ve tecrübe tam olarak Fred'in tanımı bence. İsmail Yüksek yorgun. Samsun maçında söylediğimi tekrar ediyorum. Yorgun çocuk. Dinlenmesi lazım ama yok. Yani elde alternatif yok. 6 numara pozisyonu için çalışmalar devam ediyor. Transfer çalışmaları devam ediyor. İsmail ilk yarıda işte özellikle o ön alan baskısını yedikçe birazcık özgüven de düştü o yorgunlukla birlikte. Ama ikinci yarı toparladı. Fred onu da ayağa kaldırdı işte. Tecrübe olduğu zaman sahada yakındaki arkadaşlarını da takımdaki aynı formayı giydiği oyuncuları da moral olarak, özgüven olarak yukarı çekebiliyor. Fred tam olarak bunu yaptı. Kanat bekler konusunda Fenerbahçe çok şanslı demiştik daha önce. Bugün daha farklı bir durum vardı. Oosterwolde mecburiyetten, yani Becao'nun bir sakatlığı yok ama Serdar Aziz'in aynı şekilde oynatılmaları riskli görülüyor. Yani şöyle daha uzun süre sakat kalmasınlar, sakat olmasınlar diye buralarda dinlenmeleri gerekiyor. Bu yüzden İsmail Hoca biraz da risk alarak Djiku'nun yanına Oosterwolde'yi sol stoper yaptı. Sol stoper yaptı. Biraz da maçın başlarında özellikle o baskı anlarında Oosterwolde çok önemli hatalar yaptı. Stoper olarak baktığımızda Oosterwolde'ye Bana kalırsa çok doğru bir tercih değil. Yani ya bu çocuk 1.90 boyunda sol ayakta sol stoper olur düz mantığında bir durum yok ortada. Benim şahsi fikrim Oosterwolde'nin bundan sonra tabii ki sakatlıkları iyileştikten sonra bundan sonra sol bekte devam etmesi. Çünkü sol stoperde o tecrübesizliği ortaya çıkıyor. Çok daha net ortaya çıkıyor. Ama neyse ki Alexander Djiku Oosterwolde'nin o açıklarını çok iyi kapattı. Yobo'ya benzetiliyor. Ben de biraz benzetiyorum. Çok derinlik sağlıyor. Çok tecrübeli. Rakibin hamlelerini çok iyi sezebiliyor. Sezileri çok yüksek ve kısa boylu denildi bu adam transfer edilirken. Ama benim gördüğüm kadarıyla hava toplarında zamanlaması çok iyi. Neredeyse hava topu vermedi diyebilirim. Yani bilmiyorum, bakmadan istatistiklere konuşuyorum. Bayağı iyi bir hava topu istatistiği yakaladığını düşünüyorum. Bu çok önemli Fenerbahçe için. Çünkü geçen yıllarda bunun problemi ciddi anlamda yaşanıyordu. Kanat bekleri söyledim. Ön tarafta zaten İrfan Can ve Szymanski'nin maçın yıldızı olduğu konusunda zannediyorum herkes hemfikirdir. Tadic yine yorgun oyunculardan biri. Rotasyon yapmamasını, rotasyona girmemesinin kendi isteği olduğu konuşuluyor ama bence zaman zaman rotasyona girmeli çünkü yoruluyor. Bunu net bir şekilde sahada gözlemleyebiliyoruz. Ama yine de baktığınızda önemli kritik dokunuşlarla Fenerbahçe'yi rahatlatan adamlardan biri olmayı da başarıyor. Batshuayi Maribor deplasmanında dedim ki Fenerbahçe'nin oyununa uygun oynamayı da öğreniyor. Bunu da başarıyor. Bunu da gösteriyor kaliteli golcü olduğunu. Oyun kalitesini de arttırıyor. Bu maçta hiç beğenmedim. Bu maçta bence sahanın en kötülerinden bir tanesiydi ki çıkarken de zaten morali bozuktu. Yalnız şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe taraftarı morali bozuk olduğunu gördüğü için Batshuayi'yi inanılmaz bir alkışladılar. Ve orada da Batshuayi kendine geldi. Morali bir anda düzeldi. Burada taraftarın önemine bir kez daha dikkat çekmek lazım. Sonradan geleniyle, ilk 11 oynayanıyla herkes müthiş bir birliktelik gösterdi ve Fenerbahçe artık konferans gruplarına kaldı diyebiliriz. Benim açımdan baktığınızda ben çok değerli buluyorum. Konferans Ligi'nde Fenerbahçe'nin bu kadrosuyla ve gelecek takviyelerle, işte bugün Livakovic çıktı, taraftarı selamladı. Bir 6 numara gelecek, belki ön tarafa ekstra bir oyuncu gelecek, belki stoper Luan ayrılırsa bir stoper daha gelecek. Bu kadrosuyla Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'nde çok çok önemli başarılar yakalayabileceğini düşünüyorum. Bu noktada açıkçası değerli bir kadronun heba olmaması açısından bu maç çok önemliydi ve şu anda Fenerbahçe işi bitirdi diyebiliyoruz. Neredeyse işi bitirdi. Geçiyorum transfer gelişmelerine. Fenerbahçe'de Krunic konusundaki bugünkü gelişme olumsuz. Yani bugün gelen bir yanıt var Fenerbahçe'ye ve Biz bırakmayı düşünmüyoruz, bırakmak istemiyoruz, oyuncumuza devam etmek istiyoruz şeklinde. Milan kulübünün resmi yanıtı Fenerbahçe'ye. Yalnız şunu ifade etmek istiyorum. Krunic halen ayrılmak istiyor. Ve ısrarla Pioli'ye ayrılmak istediğini söylüyor. Pioli ise tam tersi, seninle sözleşme uzatacağız. Burada kal, yola devam edelim, seni oynatmaya devam edeceğim diyor. Biraz Krunic durumu burada artık olumsuza girmiş durumda ya da bir türlü olumluya dönmüyor. Onu söyleyebilirim. 7 milyon euroluk bir teklif vardı. Bu teklif şu an itibariyle kabul görmüyor ve Fenerbahçe Krunic konusunda tıkanmış durumda. Peki ne olacak? Ne olacağı konusunda açık konuşmak gerekirse net fikir söylemek şu an itibariyle imkansız. Ancak tekrar ediyorum. Fenerbahçe Krunic dışında da birçok alt numarayla görüşüyor. Son olarak örnek Nicolas Dominguez'in menajeri <coughs> başka bir Arjantinli Real Betis'in ön liberosu Guido'yu Fenerbahçe'ye önerdi. O da çok kaliteli bir oyuncu, çok değerli bir oyuncu ve teknik heyet tarafından araştırılıyor. Ancak şunu söyleyeyim, Fenerbahçe bu öneriye olumlu veya olumsuz bir yanıt vermiş değil menajerine. Guido da Fenerbahçe'nin listesine eklenebilecek oyunculardan biri olarak söyleyebilirim. Dominik Livakovic İstanbul'a geldi. 6 milyon 750 bin euroluk bir bonservis bedeli olacak ve 3 taksitle ödenecek. Bu arada bu bonservis bedeline Livakovic'in başarısına göre bonuslar da eklenecek arkadaşlar. Bu bonuslar 8 milyon euronun üzerine kadar çıkacak. Yani 1,5 milyon euro civarında bir bonus var. Yani 8,5 milyon euro civarında bir transfer olacak. Eğer bütün bonusları hak ederse Dinamo Zagreb 8,5 milyon euro civarında tamamlanmış olacak transfer. Ve Altay Bayındır biliyorsunuz Manchester United'la sağlık kontrolüne girmişti. Bugün Kadıköy'de o da vedalaştı. Tıpkı Livakovic'e hoş geldin dediği gibi Fenerbahçe taraftarı. Bu arada o anlamda yine teşekkür etmek istiyorum Fenerbahçe taraftarına. Altay Bayındır'ı da çok güzel bir şekilde uğurladılar ve Altay Bayındır da Manchester United'ın formasını giyecek gelecek sezon. 6 milyon euro bonservis bedeli var. 6 milyon euroluk bonservis bedelinin üzerine 1 milyon euro da işte bu yetiştirme bedelleri falan da eklenecek. Toplamda 7 milyon euro civarında bir Fenerbahçe'nin kasasına para girecek ama bunun bir kısmı dağıtılacağı için işte yetişen kulüp, Ankaragücü vesaire 6 milyon euro Fenerbahçe'nin karı olacak diyebiliriz. Onun ötesinde Miguel Crespo'yu zaten biliyoruz. Joshua King'i zaten biliyoruz. Luan Peres'le alakalı da önümüzdeki günlerde sıcak gelişmeler olabilir arkadaşlar. Luan Peres'le ilgili ciddi teklifler olduğu konuşuluyor. Özellikle Arap Yarımadası'ndan ve oyuncunun da ilk 11'de çok fazla ilk tercih olarak düşünülmemesi dolayısıyla ayrılma ihtimalinin düşündüğü yönünde bazı bilgiler var. Bu noktada Fenerbahçe yönetimi Luan Peres'le alakalı kararı vermek için bir karar aşamasında bir süreç var bununla alakalı. Kısacası Crespo ve King'in ardından Luan Peres'le de bir ayrılık durumu söz konusu olabilir. Transfer gelişmeleri buna göre de şekillenecek. Dediğim gibi belki Batshuayi sürpriz bir şekilde satılırsa da ön tarafa bir oyuncu, Luan Peres giderse de tekrar tekrar söylüyorum bir savunma oyuncusu alınacak. Ama şu anda Batshuayi ve Luan Peres olayları çok sıcak olmadığı için, çok net durumlar olmadığı için şu anda o bölgelerde ekstra takviyeler beklemek biraz hayalcilik ama tekrar ediyorum, bu noktada sürpriz gelişmeler olursa Fenerbahçe yönetiminin A, B, C planları da hazır. Transfer gelişmeleri de bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer içeriği beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Abone olmayı unutmayın ve tabii ki bildirimleri açın. İyi akşamlar.